Uluslararası Çay Günü'nden herkese merhabalar. Bugün Esenler'deki kıraathaneleri dolaşıyoruz. Esenler Belediyesi olarak oralara çay bırakıyoruz ki vatandaşa ikram edilsin diye. O zaman şimdiden afiyet olsun efendim. Hadi bakalım çaylar. Afiyet olsun Hacı Baba.
Eyvallah, teşekkür.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
Normalde bu çay ocağı herkese çay verirdi. Bu sefer Esenler Belediyesi çay ikramında bulundu. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İyisin.
Allah'a şükür. Allah'a şükür. Yaşa göre çok iyiyim.
Günde kaç bardak çay içersin?
Valla belli değil. Bazı gün 20 lira da olur, bazı günde 10 lira, bazı günde 5 lira.
Kırtlama mı içiyorsun yoksa şekeri içine mi atıyorsun?
Valla şekersiz ben içemiyorum.
Uluslararası Çay Günü etkinliğindeyiz. Çay ocağındayız. Çay ocağın başında bir ustamız var. Herkesin merak ettiği bir soru soracağım. Usta kolay gelsin.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
İsminiz?
Sedat.
Sedat Bey. Şimdi çay şekerli mi daha güzel olur, şekersiz mi? Size göre nasıl?
Şekerli içen de var, şekersiz içen de var. Onun müşterilerin kendi keyfine göre.
Yok, bir şey için diyorum, hani şekersiz daha şekersiz içmek çayın tadını ortaya çıkarır mı, onu soruyorum.
Çıkar diyor.
Değil mi? Aslında şeker.
Evet.
Evet, aslında çay şekersiz içilir ama şekere de alıştığımız için bir türlü vazgeçemiyoruz. Umarım en kısa zamanda şekersiz çay içme günlerine diyelim.
Amin, İnşallah.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Bugün Uluslararası Dünya Çay Günü. Biz de bunu vesile ederek Esenler'de vatandaşlarımıza 73 çeşit çay ikram ediyoruz. Bugün belediyemizin ikramı.
Ya valla böyle bir gün olduğunu yeni öğrendim ben. Bundan sonra unutmam ama. 15 Aralık Dünya Çay Günü'ymüş. Bu vesileyle de Esenler Belediyesi'nden davet ettiler. Beraber çay içebilir miyiz diye. Ben de seve seve kabul ettim. Halkımızla burada çay içeceğiz inşallah. Güzel sohbet edeceğiz. Bizim dizide biliyorsunuz benim meşhur lafım var. Yapıştır yağ gibi kaysın diye. Bu Dünya Çay Günü'nde de bütün çay severlere yapıştırın yağ gibi kaysın diyorum.
Şu an burada 41 çeşit çayımız mevcut. En çok tercih edilen çay kış aylarında olduğumuz için ıhlamur. Ihlamur migrene iyi geliyor, baş ağrısı, öksürük gibi birçok faydası olduğu için şu an tercih edilen çay o.
Bugün çok eğlendik, çok güzeldi. Okuldan sonra içimiz ısındı.
Bugün biraz üşümüştük okuldan geldiğimiz için. İçimizi ısıttı.